E E E E E.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA oynayacağız. Bence az önceki açılışı iyi yaptım. Çünkü arkadaşlar açılışı yaptım. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben PES oynuyordum. Sonra FIFA indireseyim geldi. İndirdim. Bir iki hafta oldu. Şimdi üç hafta falan oldu. E ben oy- oynamaz mıyım? Oynarım. Yani arkadaşlar sizinle oynasaydım keşke yani. Ama aklıma getiremiyorum ki ben bir anlamışsınızdır. Yedeklerimiz de böyle. Neyse arkadaşlar. Bugün maç yapalım. Yapalım. <laughs> Şimdi karşı atak oynayacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Karşı atak kolay. Sonra da teke tek oynayacağız. Ve üç kere de karşı atak oynayacağız. Oo. Takım ev sahibi ve rakip fırsatı. Oo. Bizi öldürdü. Nasıl? Uf. yüz yedilik. İ i i i. Uf. Oo. Come on. Oy. Voleydi. Lan oğlum atacağın arayı. Şimdi çok güzel bir gol geliyor. Yok, adamın kafasına geliyor. Mahallede yeni geldim, mükemmel bir maçta sekiz sekiz yedi ile kazandık ve arkadaşlar dün de maç yaptım. Hatta e, PlayStation'da da yaptım. PlayStation'da maçım çok kötü gitti. iki bir. Yenilmek çok güzeldi. <laughs> Sonra PlayStation'dan sonraki diğer maçım beş dört yendik. At lan, uf. Adam uç. <laughs> Cross atmış. Abi beş beş durumu değiştiren ses. Oyun adam değiştirecek. Değiştirdi bile. Uçtu be kaleci. Come on. Kafanı <laughs> Yenilik. Bence yenilmek mükemmeldi. Abi.
Şöyle şarkıyı sevdim. Mustafa. Ne güleyim Mustafa. <laughs> Bu arada rakip fırsatları gene bizden daha iyi. Ya bize muhteşem fırsat lazım ya. Bir muhteşem fırsat oluyor arkadaşlar. Bir gol atıyorsun. Adamı yerden yere seriyorsun. Onun kadrosu kaçlık? yüz yedi abi ya. Adamlar yüz yedi yapıyor, ben ne yapıyorum ya? Hadi ya. Oğlum beyinsizler. <laughs> Bir de düşünsene, takımımdaki kişilere beyinsiz dediğim için takımdaki takımdaki kişiler bu, yani oyuncular bunu <laughs> izlerken. Uf. Tak. Yo! Orta açmayı öğrenin. <laughs> Yamuk. Oğlum muhteşem şanslama açabiliyoruz lan. Zaten muhteşem şansı da kaçırsaydık. Uf, sol ayak güzel böyle. Sanki Messi voleyi sol ayakla vuruyor. Lan oğlum şut mu çektirik? Agalarım uyanır. Atarsın be. Oğlum tekrar aynı skorla yenileceğiz. Lan oğlum topa vur topa. Ya ne güzel gidiyorduk ya. Nazar değdi. Ben bu oyunu oynamam artık. yedi sekiz yenildik lan Mustafa'ya. Mustafa. Ya çık çık. Şöyle biraz şeylerimizi alalım. Orada. Bir türlü şunu alamadık la. Şunu aldım mı her şey değişir. Bunlar da tamamen çok yok. Yani o kadar varım. Şunlar. Ooo, günlük ödül.
Hiçbir şey çıkmıyor senin. Sadece şundan şey çıktı. Oğlum direkt adam öyle. Heh işte. Hayır. Uuu yüz dört artı. Ulan bunun sonu vardır illa. Yokmuş. Yok varmış. Valla tümünü alana helal olsun. Helal olsun. Neyse arkadaşlar, hmm, şimdi teke tek oynayacağız. Ama yenileceğimiz kesin. O kesin. Az önce üst üste yedik ya. <laughs> Ben ne güzel gidiyorum. Rakip hata çıkıyor. Gol atıp geri dönüyor. Ama karşı atakta da ne yaptığını bilmiyorsun ki. Kısacası bu. Sesi duyanlar like atsın. Benim sesimi duyanlar abone olsun. <laughs> Sonra bir de bir video sağır izliyormuş. Kesinlikle şunu duyduğumda kesin ne anlattığımı anlamışsınızdır. Adım Mahmut. Şöyle bir gol gelir ya. Offside. Var mı offside mi? Offside dedi. Uf. Uf. Sanki çok iyi yapıyorum. Lan gidiyor. Oha, çalımcı çıktı adam. Biz de atarız la. Sen kimsin? Adım Mahmut diyor. Oğlum pes bile bundan. Abi internet çok kasıyor. Gidiyor. Adamın önünde rezil olma şekil. Kaleciyi çıkaracağız. Lan oğlum ne kadar beyinsizsin. Brian. <laughs> Hero Brian. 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 Hero Brian. Brian. Yo! Ona da faul demeyenin. <laughs> Çalımı bilmiş adam ya. Nereye atıyor bu beyinsiz? Lan oğlum topa koş topa. Vur topa. İşte bu. Brian. Hero Brian. Brian. Hero Brian. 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 Hero Brian. Uf, ama güzel de girdi. Kaleci de şok.
Geliyorum. Çok güzel. Bunun internet neden kasıyor, adam çok uzak. Kardeşim sen Samsun'da mı oturuyorsun? Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, yüz elli abonede yüzüm var. <laughs> Açılış demiş aynı bunun gibi. Lan oğlum oyun çok kastı. Bir kayacaksın, rakibi Ramos öldürüşü gibi yapacaksın. Bu ne diyor? bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz trilyon. <laughs> Oğlum PES olsa oyuncu değiştirmeyi şey yapar ya. Vallahi ben bunu anlamadım ya. Ben arkadaşım bu arada arkadaşlar Stumble Guys, PES, FIFA yok. FIFA kadar büyük yok, şaka. FIFA, ondan sonra e, Brawl Stars yok. E-Futbol dur. Hatırlamıyorum. E-Futbol, FIFA yok. Hatırlayamadım ki. He, E-Futbol Roblox dışında büyük büyüktür Stumble Guys. Gerçekten arkadaşlar. <laughs>
Üç tane normalde. Ama ben kullanmadım ki. Siz yokken yok ki. Siz geldiniz ya.
He.
Her
Çok sıkıcı olacağını sandığım için şey, şey yaptım, durdurdum ve aldım. İşte bu. Adam gibi adam var. Adam gibi adam adam. Şunları alalım. Şunu da alalım. Hı, otuz. Şundan bir tane olsa keşke. Şundan dört tane olsa şunu alalım. beş yüz. Hı. Bakın belli. Neyse bir bakalım, gezelim de arkadaşlar şimdi. Evet.
Şunu alayım şuradan. Bir de sizinle şöyle yok. Antrenman yok mu? Antrenman yapalım sizinle. Hatta bir antrenmanı sonra bitirelim. Hoca gibi. Böyle hocalar derler ya. Böyle mat matematik dersi yapalım. Yok ya, nasıl anlatmıştım ben. Şimdi hayır koş ya. Gerçekten bu beyinsiz oyuncuları mı ben mi aldım? Dön oğlum. <laughs> Hayır. Hepsini atladım. Ay. Sonunda. Vay canına. sekiz kazandım. Bu. Böyle yarı final mi? Hı, neyse çıkalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like at, kanalıma abone olmayı, bildirimleri aç ve size bir şey daha söyleyeceğim. Bilgiler. Arkadaşlar bu Gigaç, Gigaç mı? Öyle öyle deniliyor. Vallahi Gigaç deniliyor. O yüzden ona acıdım. Biraz arttıralım. Max X P'ni ver gitsin. Benim para fışkırıyor. Hmm. Adamın level atmadı mı ya? Dur. Bir tane elle bastık mı oyuncu artar. Uy, doksan, ay yüz yedi oldu yani. Uy. Kadro da değişti lan. yüz yedi yapınca adamı. Şunları da alayım, iyice bitiririz. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama bitirmeden önce gene bir şey çıktı. <laughs> Diyor ki arkadaşlar karşı atak üç karşı atak veya teknik direktör modunu kazan. Yani üç kere kazanacağız. Teknik direktör modu uzun sürer. Böyle kısa yapalım da bitirelim arkadaşlar videoyu. Karşı atak. Ama karşı atakta da çok kötüyüm ya. Rakipler çok iyi çıkıyor. Baksana. Oğlum şanslı. Full temel fırsat. Sadece de iyi fırsat. Rakip ağzımıza vurdu. Ronaldinho'su var adamın. Adam benim ağzıma yaptı.
Lan oğlum Martinez. Atacağın ortayı. Of ya. Ya nereye atıyor bu beyinsiz? Ben sıfıra yenildim ya. Abi muhteşem fırsatım da yok. Bu FIFA benimle dalga geçiyor. Ben yenildim. Çık. Ben pes ediyorum. Ya çık. Neyse arkadaşlar, yenilmek tatlıdır diyelim çünkü benim kadrom çok kötü. Abi şans vermiyor ki. FIFA hiç sevmiyorum bundan sonra. Hayır, beyinsiz doğmuşlar. Hayır, bunu FIFA mı yaptırıyor? Lan oğlum muhteşem fırsat var lan. iki saattir attıramıyorum. Allah belanı vermesin FIFA. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Allah belanı. Belanı vermesin, belanı. Versin ya da versin gitsin. Al işte. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açın, açmayı ihmal etmeyin arkadaşlar ya. Ben yüz elli abonede yüzümü gösteriyorum. Güzel bir short editiyle. Güle güle ve bay bay.